Evet sevgili çocuklar, Sarayburnu Camii'mize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bu caminin İmam Hatibiyim. Bu caminin özelliği nedir? Hocalarımız sizi neden bu camiye getiriyor? Bu cami sevgili çocuklar, büyüklerimizin inşa ettikleri evler gibi tuğladan yapılmamış, taştan yapılmış. Tıpkı ecdadımızın, büyüklerimizin Osmanlı döneminde o büyük eserleri yaptıkları mimari usuller kullanarak bu cami yapılmış. Mimarların mimarı, Mimar Sinan'ın çıraklık eserim dediği Şehzadebaşı Camii'nin planları masaya yatırılmış. Biz de ecdadımız gibi böyle bir cami yapabiliriz diye yola çıkmışlar. Ve Cumhuriyet döneminde taştan bu büyüklükte yapılan ilk camidir bu. İlinizin, bölgenizin bir değeri olan bu eserden haberdar olun.